Herkese merhaba değerli dostlar. Astor'la ilgili şöyle kısa bir teknik takas çalışması gerçekleştireceğiz. Bu sefer önemli bir analiz. Çünkü 147,5 çok güçlü bir direnç bölgesi. Bu bölgenin üzerinde alıcıların biraz daha iştahının kabarması beklenebilir. O yüzden yeni alıcı olmak istiyorsanız bu tahtada hisse senedinin 147,5 üzerinde 4 saatlik işlem ya da günlük kapanış çok daha garanti bir beklenti olacaktır. Onun haricinde hisse senedinde takaslarında son hafta ve son ay itibariyle satışların arttığını söylemek mümkün. Diğer taraftan şirketin gelen bilançosu itibariyle şirketin ilk çeyreğe nazaran neredeyse bilançosunu %20 civarında öz kaynaklarını arttırabildiğini söyleyebilirim. Bu da mevcut piyasa çarpanları üzerinden oldukça yüksek bir rakama işaret ediyor fiyat olarak. Hisse senedinin 23 katından işlem gördüğünü söylemekle birlikte 147,5 bölgesinin üzerinde takibinin devamı olacaktır. Ama kısa vadede hisse senedi 135 bölgesini seans içinde test eder ve bölgeyi aşağı yönde kırarsa artık bu hisse senedi düzeltime başlamış olacak. Ama 131 bölgesinin altında lütfen zorlamayalım bu hisse senedini. Yataya alacaktır ya da hisse senedini toplamak açısından daha aşağılara da gelme ihtimali söz konusu olacaktır 120 bölgesine kadar. Bu yüzden 131 stop loss seviyesi olarak takip edilebilir. Onun haricinde hisse senedinin şöyle kısaca takasından bahsetmek gerekirse bugün gerçekleşen işlemlerde Yatırım Finans ve Bankof'un kısmi satışını gözlemliyoruz. Ama dün işlemlere baktığımız zaman aracı kurum dağılımında zaten şu anki alışverişlerine bakarsanız hisse senedinde henüz dün aldıklarını dahi satmış değiller. Hisse senedinin pozisyonunun güçlü şekilde devam ettiğini gösteriyor. Ama haftalıklara baktığımız zaman haftalıklarda artık bir miktar satışların gözle görünür bir şekilde arttığını görüyoruz. Ama aylıklara baktığımız zaman hisse senedinde genel itibariyle takasın hala dengede olduğunu görüyoruz. Ve 3 aylıklarda hisse senedinde Citibank'ın elinde yaklaşık 8 milyon civarında lot bulunmakta. Bunun maliyeti neredeyse 50-60'larda, bilginiz olsun. İlk seferde hani hisse senedi 50 bölgesine 65 bölgesinden bir analiz yapmıştık. Hani oradan bir düşme beklentisi vardı. Oradan gelen düşüş trendi hisseyi 40 liraya kadar çekmişti. Akabinde hisse senedinin yeniden güçlü bir şekilde miktarda toparlanması ve 50 bölgesinin yukarı yönde geçtikten sonra yabancının yaklaşık 7 milyon lot aldığını görmüştük. O haftadan sonra o lot miktarını korumakla birlikte sadece hisse senedinin dengeye ulaştığı ya da kar satışının yapıldığı günlerde bir miktar satış yaptığı, ertesi günlerde tekrar yerine koyduğunu gördük. Trendini güçlü bir şekilde devam ettiriyor hisse senedi. Ama fiyat çarpanları olarak çok pahalı olduğunu söyleyebilirim. Size tavsiye edebileceğim şey hisse senedini eğer elinizde bulunduruyorsanız 131 bölgesinin altında hisseyi çok zorlamayın ve önümüze bakalım çünkü borsanın ciddi miktarda yükselişini sürdürmesini bekliyoruz. Bu yüzden bu hisse senedi hareketini tamamlamış ve 147,5 bölgesinden dönerse şayet bu bölgede yatay bir konumlaştırıp hissenin konsolidasyon bölgesinde bir süre, uzun bir sürede olabilir bu, birkaç ayı da bulabilir. Bölgede geçirmesini bekleyebiliriz. Çünkü ciddi bir fiyatlama söz konusu enerji firmalarında. Bu yüzden artık alıcılar da, yatırımcılar da hissenin piyasanın yükselişini takip ettikleri için artık bu hisse senetlerine bu seviyelerden girmekte birazcık daha tereddüt ediyorlar. Artık bu yüzden doyum seviyelerine ulaşmaya başladılar diyebiliriz enerji firmaları.
Videonun ana teması hisse senedinin 147,5 üzerinde trendinin devam edeceği. Bu bölgenin üzerine tekrar analizini gerçekleştiririz. Ama bunun haricinde 135 bölgesinin altına gelirse bugün şayet hisse senedi 131 bölgesi stop loss seviyesi olarak mutlaka tekniksel olarak takip edilmesi sağlık açısından önemli olacaktır. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Bol kazançlar, bereketli kazançlar diliyorum.